Eğitim Sen Velider ve Alevi örgütlerinin çağrısıyla İzmir Gündoğdu Meydanı'nda ÇEDES'e hayır, laik eğitim, laik yaşam, eşit yurttaşlık mitingi gerçekleşti. Saat on altıda Cumhuriyet Meydanı'ndan Gündoğdu Meydanı'na yapılan yürüyüşün ardından kurum konuşmaları gerçekleşti. Pek çok yurttaşın katıldığı mitinge siyasi partiler ve demokratik kitle örgütleri tarafından da yoğun katılım gösterildi. Açılış konuşmasını yapan miting komite tertip başkanı ve Eğitim Sen İzmir beş Nolu Şube Başkanı Özcan Çetin, ÇEDES projesini rejim inşası olarak değerlendirirken şu ifadeleri kullandı.
İlerlendi. Seçim sonrası yukarıdan aşağıya hızlanacak siyasal İslam rejiminin inşasının en açık göstergelerinden birisi olan ÇEDES'tir. İktidarın değil, halkın öğretmenleriyiz.
Eğitim Sen Genel Başkanı Profesör Doktor Necla Kurulsa, ÇEDES projesiyle paralel bir eğitim sistemi kurulmak istendiğini vurgulayarak tarikat ve cemaatlere dikkat çekti.
Neyle? ÇEDES adını taşıyan, ismi çocuklara çiçekler sunarmış gibi gözüken, çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesinin arkasında ellerini ovuşturarak bekleyen tarikat ve cemaatlerin olduğunu biliyoruz biz.
Ardından konuşma yapan Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Aslan, laik, demokratik bir hukuk devleti istiyoruz diyerek iktidara seslendi.
A K P, iktidar, elini inancımızdan, kültürümüzden, dilimizden çek diyoruz.